Kitaplar ve Romanlar kanalından hepinize selamlar. Ben Dolma Kalemi Seven Adam. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım hayat sizler için eğlenceli, sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçiyordur. Arkadaşlar sağlığımıza dikkat edelim. Hem psikolojik sağlığımıza hem bedensel sağlığımıza dikkat edelim. Evet, sizlere bu videoda Agatha Christie kitaplarından bahsetmeye devam edeceğim. Agatha'nın yazmış olduğu 5. kitap Köşkteki Esrar hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Evet. Kitabın tanıtım detaylarına geçmeden önce sizlere ufak birkaç bilgi vermek istiyorum. Kitap 272 sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Gönül Suveren çevirmiş kitabı Türkçemize. 23 Şubat 2023 tarihinde de arkadaşlar yeni baskı yapmış bu kitap. Altın Kitaplar Yayın Evi yayınlıyor Agatha Christie'nin kitaplarını biliyorsunuz. Ama hepsi bence aynı oranda okunmuyor. Yani bunu yapılan baskı sayısından veya kitapların kapaklarındaki fotoğrafların yenilenip yenilenmemesinden de gayet tabii anlayabilirsiniz. İsterseniz şimdi kitabın tanıtım detaylarına geçelim. Arkadaşı için yerine getireceği basit bir angaryanın onu uluslararası bir cinayet komplosunun tam ortasına düşüreceği Anthony Cade'in aklının ucundan bile geçmezdi. Birileri ne pahasına olursa olsun Herzoslovakya'da monarşinin tekrar kurulmasına engel olmak istiyordu. Tüm bu bilinmezler düğümünü çözmek için güçlerini birleştiren Scotland Yard ve Fransız Emniyeti Sûreté dönüp dolaşıp aynı noktada kilitleniyorlardı. Ta ki Bacalar Köşkü'nde işlenen cinayet bilinmezler düğümünün çözülmesini sağlayan ipucunu verene kadar. Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla bu olay tek bir ülkede geçmiyor. Hem İngiltere var işin içinde hem de Fransa var. Ve ilginçtir, bu sefer cinayet silahının ne olduğu bilinmiyor yani. Hani net bir şekilde hançer, tabanca veya zehir diyemeyeceğiz bu sefer cinayet silahına. Evet arkadaşlar, kitapla kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Sağlıcakla kalın.